Araklı İtfaiye binası yeni. Hemen otogarın karşısında yapımına başlandı. Temelleri görüyorsunuz burada atılıyor. Ee, yakından biraz daha göstereyim size. Biliyorsunuz itfaiye binası şehir içinde olduğu için çok tepki çekiyordu, sıkıntı oluyordu. Yangına ulaşmakta, bir afete ulaşmakta. Ama yeni bina işte görüyorsunuz hemen otogarın karşısında tarım kooperatifinin hemen yan tarafında başlıyor. Araklı İtfaiye binası. Evet, tekrar şöyle hemen Karadere Köprüsü'nün yan tarafı. İşte burada itfaiye binasının e, temeli atıldı. Burada da araçlar burada olacak. Hemen yangına buradan derhal müdahale edebilecekler. Araklı için güzel bir gelişme. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Yapılması gereken bir şeydi.